Lan ayaklı kapat ayaklı. <laughs> Nasıl kapadı ya bak hele ya. <laughs> Hadi az daha uğraş hadi. Hadi.
Ali son bir kere ama bayağı bir hızlı gelsen Allah için.
Yeter oğlum yakıldı.
Son ama hızlı gel ki kardeş çıkarsın ya.
Bir şey olmaz.
Bu sefer bir şey yapacak bence.
Ölecek bence.
Bana da öyle geliyor.
Korkma lan. Korkma oğlum, ne olacak, ölmezsin.
Ölmezsin lan, ölecek bence. Aa şurada.
<laughs> Helal. Allah'ına kurban.
Şimdi öbüründen de aşağı in. Öbüründen de aşağı in.
Merdivenden insene la. <laughs>
Elini almış gibi bir şey olmuyor.
Ay.
Ali. Bir dakika lan siktir öldüm.
Bir daha. Allah'ını.
Vallahi ya. Ali olmaz ya.
Son son.
Ali nasıl gaza gel? Yaparsın oğlum, sen yaparsın.
Aga bunun karbüratörü gazla çalışıyor.
Ali. Son bir kere.
Kardeş yapıyorsun işte, gel bir tane daha yap.
Hadi hadi son bir kere gidek.
Ahmet Tüsü mü geliyor?
Mağaza ofisin arabası.
Hadi kardeş.
Affetme bak, basınca çıkıyor.
Bir daha bir daha hadi bas. Hızlı.
Asla hayvan. <laughs>